Bugün sizlere nokta konusunu ve virgül konusunu işleyeceğiz. Arkada da ödüllü sorumuz var. Ödül zeka. Nokta kesin yargı, düşünce, haber, istek ve alış bildiren cümlenin sonuna nokta konur. Buraları da anlamadıysanız yazdım. Kardeşim okula başlayacak. Sonra sizce ne gelmelidir? Nokta. Yaz tatilinden denize girdim. Yaz tatilinde denize girdim. Nokta. Bazı kısaltmaların sonuna nokta gelir. DR doktor, SN sayın, APT apartman, ör örnek gibi. Not: Kısaltmaların doğru yazılışı imla kılavuzunda öğrenebiliriz. Virgül, virgül cümlede eş görevli sözcüklerin arasına virgül konur. Pazarda domates, biber ve patlıcan aldım. Ödüllü soru. Annem ile pazardan domates, biber, patates, patlıcan aldım. Sonlarına ne konmalıdır? Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ve başka videolarda, başka eğlenceli oyunlarda görüşürüz. Bay bay.